Sıcak saraylarında oturanlar, Kartal Meydanı'nda soğuğa rağmen direnenlerin sesini duysunlar. Bu meydana hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Az evvel bir kardeşimiz dedi ki, vekilim Kars'tan geldim dedi. Biri dedi ki Giresun'dan, diğeri dedi ki Ordu'dan, Kayseri'den, Afyon'dan, Denizli'den, Edirne'den, velhasıl bütün Türkiye bu meydanda sesini duyurmak için burada. Ey sarayın dal kavukları, siz neredesiniz? Sayın Cumhurbaşkanı'na seslenmek istiyorum. Bir günden on yedi yıl kaybettiler. Sanki emekli etsen ne olacak? Zaten emekliye de para vermiyor, onları da öldürüyorsun. Sarayın günlük masrafı üç bin beş yüz emekli maaşı. Yani otuz beş trilyon. Sarayın on üç uçağının günlük masrafı her seferde en az yirmi milyon. Sarayda manda yoğurdu yiyorsun, kestane balı içine katıyorsun ama demiyorsun ki bu meydandakilerin çocukları ayakkabı alabildi mi, süt içti mi, evine et girdi mi sormuyorsun. Sonra çıkıp diyorsun ki ben milletimden enflasyonla mücadelede, hayat pahalılığında destek istiyorum diyorsun. Yani diyor ki Emaderli, siz sürünmeye devam edin. Siz süründükçe, siz süründükçe diyor, ben on beş uçağımla zengini daha zengin, fakiri daha fakir yapacağım diyor. Sayın Erdoğan, söz verdin. Dedin ki siyasi hayatıma mal olsa da E Y T çıkmayacak dedin. Ama seçimden önce baktın ki iş kötüye gidiyor. Bir parmak bal çaldın, sözde E Y T'yi çıkarttın. Çıkarttığın E Y T'nin her tarafı rezalet. üç bin altı yüz beş bin prim günü ödeyeni rezil ettin. sekiz Eylül bin dokuz yüz doksan dokuzda sigortalı olanı iki bin yirmi üçte emekli ettin. dokuz Eylül bin dokuz yüz doksan dokuzda emekli olana da iki bin kırk biri gösterdin. Bunun neresi adalet?
Staj yapmış, çıraklık yapmış vatan evlatları, sigorta prim gününü sen o gün kabul ettin, saydın, sigortalı saydın. Ama döndün iş emekliliğe gelince dedin ki hayır, stajı ve çıraklığı saymıyorum. Niye saymadın? Niye saymadın? Daha bir hafta önce stajyer bir çocuk on üç yaşında iş yerinde hayatını kaybetti. Çalışmıyor mu? Emek vermiyor mu? Berberde, sanayide mücadele etmiyor mu? Ediyor ama görmezden geliyorsun. Niye biliyor musunuz? Recep Tayyip Erdoğan şunu gördü. Ben diyor bu fakirlere fakirliği ne kadar reva görürsem bana o kadar oy vermeye devam ediyorlar diyor. Öyleyse fakirleştikçe fakirleşsinler diyor. Geçenlerde sosyal medyada bir teyzeyi izliyorum. Diyor ki altı bin lira emekli maaşı alıyorum diyor. Hacca da gittim diyor, Umre'ye de gittim diyor. Evde kira diyor, para da biriktiriyorum. Soruyor muhabir, abla nasıl yapıyorsun bu işi diyor. Erdoğan sevgisiyle diyor. Şimdi siz Erdoğan olsanız daha emekliyi duyar mısınız? Emadelli'yi duyar mısınız? Adam da duymuyor zaten. Ne yapıyor? Ben bunlara ne verirsem diyor bunlar yiyor diyor. Emekliye yüzde otuz yedi verdi. Geçenlerde bir amca diyor ki Allah razı olsun diyor. yedi bin beş yüz liraydı diyor, on bine çıktı diyor. Reis yine bizi gördü diyor. Ev kirası kaç lira amca dedim. Vallahi şu an altı bin ama dedi. Çıksam dedi ev sahibi on beş bin istiyor. Ulan amca kafayı mı yedin? Kafayı mı yedin? Evden çıksan kira on beş bin lira. Recep Tayyip Erdoğan on bin lira vermiş, onunla mutlu oluyor. Emekliye gelince yüzde otuz yedi zam yapıyor ama sadece mazota son bir ay içerisinde neredeyse yüzde kırk zam yaptı. Mazot kırk lira oldu. Etin kilosu on dört Mayıs'ta iki yüz otuz liraydı. Bugün dört yüz elli lira oldu. Yani her gün milletine zulmeden bir adam var ama soğan ekmek yeriz, reisi yedirmeyiz diyen de bir kesim var. Biz bunları söyleyince kızıyorlar. Az önce bir toplantıdaydım. Orada bunları anlatırken bir tanesi bağırıyor. Sen reise hakaret edemezsin diyor. Ne dedim diyorum? Reis aç bıraktı oğlum seni. Reis seni sefil bıraktı. Reis zenginliğine zenginlik kattı. Bu parmağımdaki yüzüğümden başka bir şey varsa bilin ki vallahi haramdır dedi. Kolumdaki saat beş milyon euro saati.
Çıkmış şimdi diyor ki efendim reise hakaret etmemek lazım. Efendim ne yapalım, başka parti yok, oy vermek için reise verelim. Veriyorsun da reis seni görüyor mu? Bağkur emekli şey, Bağkur esnafına dokuz bin prim gününü yedi bin iki yüz dedi, yalan konuştu. Mülakatı kaldıracağım dedi, yalan konuştu. Dedi ki kademeliği görüyoruz dediler, çözeceğiz dediler, yalan konuştular. Ama ne yaptılar? Tüpçünün çocuğuna gelince sayısal loto, iddia, milli piyangoya yüzde elli vergi indirimi yaptılar. Millete vergi saldılar ama tüpçünün çocuğuna gelince yüzde elli vergi indirimi yaptılar. At yarışı oynayın, sayısal oynayın, tüpçünün çocuğunu zengin edin diye herkesi iddia bayisine yolladılar. Garibim ne yapsın, gidiyor, iddia yapıyor iki maç, belki diyor yüz lira alırım da bir çorba içeriz diyor. Ama tüpçü büyük ikramiyeyi bile kimseye çıkartmıyor. Kimseye çıkartmıyor. Dolayısıyla Emader olarak burada yine iki ay önce beraberdik. Mücadelenizi her yerde destekliyorum. sekiz Eylül sekiz Eylül bin dokuz yüz doksan dokuz yılında çıkan dört bin dört yüz kırk yedi sayılı yasa bir hak gaspıdır. Buna karşı mücadele verdik. Şimdi de bir günle emekliliği kaybeden staj ve çıraklık mağdurlarına beş bin ve üç bin altı yüz gün söz verilip de beş bin dokuz yüz elli prim günü ödemek zorunda kalanlara her yerde destek vermeye devam edeceğiz. Susmayacağız, yılmayacağız, yıkılmayacağız, başaracağız, başaracağız, başaracağız.
Cemal Başkan, Cemal Başkan.
Recep Tayyip Erdoğan'a bir tavsiyede bulunuyorum. Kartal Meydanı'ndan bir tavsiyede bulunuyorum. Seçimleri kazanmak için yırtınıyorsun. Her şeyi deniyorsun. Her iftirayı atıyorsun. Recep abi, seçim kazanmak istiyorsan Emaderli'nin hakkını teslim et onların sahip çıkaklarına.
Direne, direne kazanacağız.
Şu Erdoğan'ın bizi getirdiği duruma bak. Erdoğan, Recep abi, komünist olduk sayende ya. Sloganlara baksana. Hepimiz devrimci sloganlar atıyoruz. Hepimiz devrimci sloganlar atmaya başladık. Bizi bu hale getirdin Recep Tayyip Erdoğan. Ama yetmiyor. Sıkıştıkça bize P K K'lı hain diyor, değil mi? Terörist diyor, değil mi? Recep Tayyip Erdoğan'a soralım. Recep abi, bu meydandan terörist çıkmaz. Ama terörist arıyorsan ha burada kurduğun çadır mahkemelerine bak. Diyarbakır'da Şivan Perver'le Megri Megri diye türkü çağırdığın günlere bak. Apo denen kanlı katile mektup yazdırdığın anlara bak. Osman Öcalan denen katili televizyona çıkartan Erdoğan'a bak.
Türküz, Türkçüyüz, Atatürkçüyüz.
Bu meydanda vatanı bölmek isteyen olmaz. Bu meydanda Atatürk'ü sevmeyen olmaz. Bu meydanda Cumhuriyete düşman olmaz. Ama Recep Tayyip Erdoğan, hain arıyorsan İstanbul Adliyesi'nde kahrolsun Cumhuriyet, yaşasın şeriat diye bile bağıran vatan hainlerine bak.
Türküz, Türkçüyüz, Atatürkçüyüz.
Biz Recep Tayyip Erdoğan'a çağrıda bulunuyorum. seksen beş milyonun Cumhurbaşkanı ol. Ülkücünün de Cumhurbaşkanı ol. Devrimcinin de Cumhurbaşkanı ol. Alevinin de Cumhurbaşkanı ol. Sünni'nin de, Kürdün de, Türk'ün de seksen beş milyonun Cumhurbaşkanı ol. Sırf seçim kazanacağım diyerek bu memleketin çocuklarını birbirine düşürmeyin. Kardeşi kardeşe kırdırmayın. Deniz Gezmiş, Deniz Gezmiş yetmişli yıllarda idam sehpasına giderken kahrolsun Amerika, yaşasın tam bağımsız Türkiye diye kendi sandalyesine tekme vurdu. yedi Ocak bin dokuz yüz seksen tarihinde ülkücü Mustafa Pehlivanoğlu idam sehpasına giderken kahrolsun Amerika, yaşasın milliyetçi Türkiye, eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammeden abdühü ve resulü diyerek sandalyesine tekme vurdu. O zaman ne yapacağız? Kahrolacak olan Amerika, yaşayacak olan tam bağımsız ve milliyetçi Türkiye ise Türk bayrağı için bir olacağız, iri olacağız, diri olacağız.
Zafer direnen emekçinin olacak.
Son söz olarak şunu söylüyorum. Artık otuz bir Mart'a altmış gün kaldı. Kurt kışı geçirir ama yediği ayazı unutmaz. Recep Tayyip Erdoğan, sen bize bu ayazı yaşattın ya, otuz bir Mart'ta sana ayazı yaşatmayı Allah bize nasip etsin. Ayağa kalkacağız, başaracağız. Şair diyor ki, Sakarya, saf çocuğu, masum Anadolu'nun, divanesi ikimiz kaldık Allah yolunun. Sen ve ben gözyaşıyla ıslanmış hamurdanız, rengimize baksınlar, kandan ve çamurdanız. Akrebin kıskacında yoğurmuşsa bizi kader, aldırma bu dünya böyle gelmiş böyle gider. Bana kefettir, kefendir havuz, sana yataktır, bana kefendir tabut, sana yatak havuz, yataktır havuz. Sen kıvrıl, ben gideyim, son peygamber kılavuz. Yol onun, varlık onun, gerisi hep angarya. Çok süründün, ayağa kalk, Emeder, ayağa kalk Türkiye. İnşallah ayağa kalkacağız. Ve bu meydanda toplanmışken on iki tane şehidimizi ve geçen hafta kaybettiğimiz toprağın kara bağrına, gül bahçesine düşen dokuz şehidimizi rahmetle anıyorum. Bu vesileyle Recep abiye çağrıda bulunuyorum. Toprağın kara bağrına düşen bu çocuklar vatan için ölüyorlar ama Ankara'da ordu evine giremiyorlar. O uzman çavuşlara, o sözleşmeli erlere kadro sözü verdiniz, kadrolarını teslim ediniz. Terörle mücadelede yaranan, yaralanan kahramanlarımızın gazilik haklarını veriniz. üç bin altı yüz ek göstergeyi alamayan yüz binlerce polis kardeşimiz var. Lise mezunu olduğu için haklarını teslim ediniz. Biz bu mücadeleyi bırakmayacağız. Korkutsalar da, susturmak isteseler de susmayacağız. Nazım'ın dediği gibi sen yanmazsan, ben yanmazsam, biz yanmazsak nasıl çıkar karanlıklar aydınlığa diyeceğiz.
Ve her şeyden önemlisi, Nutuk'ta Mustafa Kemal Atatürk dedi ki, ordularınız teslim alınmış olabilir, tersaneleriniz işgal edilmiş olabilir. Muhtaç olduğunuz kudret damarlarınızdaki asil kanda mevcuttur. Öyleyse ne yapacağız? Sarı saçlı mavi gözlü dev adam Mustafa Kemal Atatürk'ün askerleri olarak kazanan biz olacağız. Şanlı mücadeleniz kutlu olsun. Zaferimiz inşallah daim olsun. Bu karda kışta Anadolu'nun her bir yanından buraya gelen, gelemeyip şu an sosyal medyada burayı seyreden, izleyen bütün vatan evlatlarına selam olsun diyor. Direnişinizi candan kutluyor. Sonuna kadar sizinle izliyorum.
Çok teşekkür ederim Sayın.